Kızlar bakın size neler aldım.
Ne aldın?
Gelin bakalım burada. İki tane sürpriz yumurta aldım. Bir tanesi Elif Ada'nın, bir tanesi de Öykü'nün.
Ben bunu seçtim bana.
Sen onu mu seçtin?
Bana ben şundan bir tane aldım.
Evet, sürpriz yumurtanın bir tanesi de Elif Ada'nın. Öykü.
Ne oldu?
Elif Ada'nın.
Elif adını
Sürpriz yumurtanın bir tanesi de Elif Ada'nın. Nerede sürpriz yumurtan Elif Ada?
açmış şurayı. Hı, ben de açacağım.
Öykü, o kitabını kapatır mısın?
Olur. Kapattım.
Elif Ada sen ne yiyorsun kız? Jelibon mu?
Hı?
Seni gidi yaramaz seni. Sen kedi çocuk mu oldun bugün?
Ben de aldım. Bakın arkadaşlar çok güzel. Bak yeşil, pembe, sarı, mor. Bak.
Sürpriz yumurtalarınızı hadi açalım kızlar. Bakalım ne çıkacak içinden. Önce kim açacak? Kedi çocuk mu yoksa baykuş kız mı açacak? Orada orada buraya getirme.
Evet, evet.
Hayır, sen açabilirsin.
Ah, ah, ah.
Sen açabilirsin.
Açtım.
Evet, kedi çocuk gücü.
Ben de aldım.
Baykuş kız da açtı. İçinden ne çıkacak bakalım Öykü.
Aç. Hmm.
Hadi açın bakalım.
Benimkinin içinden bakalım ne çıktı. Arkadaşlar çok tatlı.
Bakayım, göster göster, buraya bir göster.
<laughs> Çok güzel. Galiba bana polis kedi çıktı.
Kedi çocuk, senin yumurtandan ne çıktı?
Aa,
Hadi bir göster bakalım arkadaşlarına.
bana polis kedi çıkmış.
Evet.
Bu yani. Arkadaşlar bana şu çıkmış. Şu.
Hadi o zaman sürpriz yumurtadan çıkan çikolatalarınızı bir yiyin bakalım. Önce kedi çocuk ve baykuş kız. Çikolatamız buraya düştü.
Hmm. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kedi çocukla baykuş kız şimdi biraz beslenecekler ve büyüyecekler.
Hoşçakalın.
Değil mi kedi çocuk? Sen büyüdün mü? Tamam, hepsini ye de büyü, tamam mı?